Kök hücre ve fizik tedavi sonrası hızla sağlığına kavuşan Mehmet Ali Erbil, hafta başı güneşli havayı fırsat bilip çocukları ve torunuyla Yeniköy sahiline indi. 64 yaşındaki ünlü şovmen bir süre arabasının içinde cep telefonuyla oyalandı. Erbil'e Tuğba Coşkun'la evliliğinden dünyaya gelen 14 yaşındaki oğlu Ali Sadi yardımcı oldu.
Sizi o kadar özledik ki her gün yapabiliriz.
Oğlum beni geçti boyu bak.
Sezin Hanım.
Oğlum benim boyumu geçti. Maşallah.
Maşallah Ali'ye.
Maşallah, maşallah. Sezoş.
Sezin Hanım, sizi bekliyoruz. Elisa'yla. Evet, bugün çocuklar ve torun günü.
İlk defa vallahi yani. Yasaklar bitince herkes attı kendini dışarı, biz de atalım dedik yani.
İyi yapmışsınız.
Oğlum da yurt dışından geldi.
Nasılsınız?
Orada tatildeydi annesiyle. Gerçi biraz zoraki bir tatil oldu ama. Sezoş! Gel aşkım. Gel, hiç olmazsa bir kızım bir erkeği oğlum gelsin, bak bak bak. Maskeyle olsun, biz saygı duyuyoruz kurallara.
Aman dikkat edelim.
Bak dışarı çıktık mı maskesiz şapkasız çıkmam abi.
Ünlü şovmen torunu Esila'nın bazı huylarının kendisine benzediğini söyledi.
Yavaş yavaş. Yavaş babacığım, yavaş yavaş dedeciğim. Nerede dede, nerede dede? İlk defa da torunumu bu kadar yok, daha önce de gördüm yakından. Ondan <laughs> daha kucağıma alamadım doğduğundan beri. Korkuyorlar böyle.
Nasıl vakitler geçiriyorsunuz?
İyi.
İlk dede dediğinde ne hissettiniz? Dede diyebiliyordur herhalde.
Dede var koyduk, hikayeye koyduk. Dede dedi, benim böyle tikim vardır. Aynı onu yapıyor evde. Değil mi? Isırıyor tişörtünü. Annesi de ona bağırıyor. Diyor ki deden kılıklı yapma diyor. Isırma tişörtünü.
Ne güzel huyları size çekmiş. Siz nasılsınız diyelim Mehmet Ali Bey?
Ya aman bu iyi bir huy değil canım. Ne yapalım işte, yürütüyor oğlum bana. Fizik tedavi gibi çalışıyoruz ediyoruz.
Mehmet Ali Erbil tam kapanma yasakları biter bitmez vatandaşların deniz kenarına koştuklarına dikkat çekti.
Vallahi şuraya bak ya. Nasıl attı insanlar kendini. Şunların hepsini böyle arkadan böyle tak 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 atmak lazım denize. Tak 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 tak.
Fanatik Fenerbahçe taraftarı olan Erbil, "Fenerbahçe bizi verem etti" dedi.
Nasıl vakit geçiriyorsunuz evde?
Nasıl geçirelim? Oğlumlayız işte. Maçlar vardı. Maçları seyrediyorduk. Şimdi vallahi bizi veremetti Fenerbahçe. Yani demek ki Sivas'ı yenseymişiz kesin şampiyonduk ve yani ne olacaktı biliyor musun?
Şampiyondunuz.
Yani patlıcan moru olurlardı Sergen'le <laughs> Fatih Hoca. Yani böyle bir şey olamaz ya. Türkiye hop oturup hop kalkardı. Yeminle ya. Düşünsene nereden gelip nereye gidecektik yani.
Gerçekten hiç ihtimal yokken bir anda şampiyonluk potasına girdi Fenerbahçe.
Tabii ya. Ya olacak şey mi?
Mehmet Ali Erbil, 2006 doğumlu olan oğlu Ali Sadi'nin futbolla çok ilgili olduğunu belirtti.
İşte ama elimizden kaçırdık böyle. Bir kere daha oldu ya, Denizli Spor'u yenemedik.
2006.
2006 hepsini bilir. Bak sen bir tane futbolcuyu sor.
Tarihi de hatırlıyor Ali.
Bonservisini sana söylesin.
Senin doğduğun yıl değil mi o ya? 2006.
Herhalde Ali futbolcu olacak böyle giderse. Çok ilgili.
Yok.
Yok canım, olmaz.
Eskiden oynuyor.
Öyle sanatta filan da şey yok. Değil mi? Yok öyle şovmenlik. Google'a gir, dünyanın en iyi şovmeni diye babası çıkıyor üçüncü.
Aa, birinci nasıl çıkmıyor?
Yeter ona. Ha?
Birinci çıkmanız lazım siz Mehmet Ali Bey.
Dünyanın diyor oğlum, dünyanın. Dünyanın diye gir bak haberlerde öyle demişler.
Olsun, siz gönüllerde dünyanın bizim için birincisiniz.
Google'a gir bak nasıl çıkıyor.
Erbil, ekrana hangi projeyle döneceğini ise bu hafta netleşeceğini ifade etti.
İşte biz de belki yaz sezonunda başlarız bir programa.
Çarkıfelek efsanesi mi yoksa başka program mı düşünüyorsunuz?
Başka bir şey olabilir, Çarkıfelek de olabilir. Sürpriz daha belirli değil yani, bu hafta tabii ki belirlenecek inşallah.
Yakın dostu İbrahim Tatlıses'in genç sevgilisi Gülçin Karakaya ile gönül nikahı kıydığını hatırlatan Erbil, kendisinin ise 6. kez nikah masasına oturmayı düşünmediğini sözlerine ekledi.
Yakın dostunuz İbrahim Bey'den bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz evlilik haberleri çıktı. Kutladınız mı kendisini? Son imam nikahı dendi.
Yok canım, gönül evliliği dedi. Gönül nikahı dedi. O yüzden resmi bir şey yok yani. Resmi bir şey olsaydı giderdik nikahına, düğününe. Yani bir şey takamazdık bu <laughs> bir şey takamazdık ama yani gitmek de yeter.
Son olarak kızlar peşin bırakmıyor dediniz. Bir daha hani bir evlilik falan düşünür müsünüz?
Yok, şu anda öyle bir şey yok. Ancak Instagram'dan yürüyorum yani. O kadar. Ya da götür arabayı.